İletişim. İlk harfle butonlar aktif olur.
Komünikasyon.
Komünikasyon. Neden olmasın?
Ben ne olduğunu bile anlamadım ya.
Ben de algılamaya çalışırken komünikasyon cevabı geldi Duru'dan. Vallahi tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Bak bana soruyu verseler bir tık beklerim. Hani en azından belli olmasın diye. Harikaydı.
Teşekkür ederim.
Gerçekten tebrik ediyorum.
Gel.
Zeynep ve Berat, sizleri de masalara tekrardan çağırayım. Şimdi Duru ve Duru ve Berat zaten finalde beraberiz. Size döneceğim. Çok hızlı cevap verdiler, evet.
Evet.
Hak edilmiş bir final diyorum şu son cevapla. Ne diyorsunuz?
Kesin. Duru için evet.
Hayır.
Çok ayıp. Burada Berat'ın hakkını yedirmem.
Berat da çok.
Zeynep de öyle birkaç tane güzel çıkış yaptı.
<laughs> Ay.
Ya olmadı.
Arkadaşlar çok güzeldi. Ben
Biz
Teşekkür ederim.
çok güzel zaman geçirdim.
eğlendik.
Biz de öyle.
Gerçekten biz de teşekkür ederiz.
<laughs> Ben şimdi hislerinizi soracağım da ilk başta Buket acaba bir var mı üzüntü diye ona bakıyorum. Üzülecek bir şey.
Doğum günü, doğum günüydü.
Doğum günümdü.
Ne zaman?
Aa,
Bugün.
Bugün.
Evet.
doğum günün kutlu olsun.
Bunu yani ne için söylemeyi bekliyordum?
Üzdü.
Finalde mi söyleyeyim diyordum.
Evet. <laughs> Kazanınca kendime şey yapacaktım.
O zaman e, madem doğum günü, Berat ve Duru'ya teşekkür ediyoruz efendim. Ve <laughs> biz kutlarız senin doğum gününü şimdi bittiği zaman.
Tamam.
<chuckles> İyi ki.
İyi ki geldiniz.
Teşekkür ederim.
Ben çok güzel zaman geçirdim sizinle.
Biz de öyle.
Biz de öyle. Çok eğlendik.
Umarım siz de öyle keyifli zaman geçirmişsinizdir.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Çok eğlendik gerçekten. <chuckles>
İyi ki geldiniz efendim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Teşekkürler.
Hoşça kalın diyorum sizlere.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Biz Duru ve Berat'la beraber Lingo Türkiye'de finalle devam edeceğiz. O halde hiç hız kesmeyelim. Lingo Türkiye final etabıyla devam edecek. Lingo Türkiye'de final etabındayız. Duru ve Berat bizimle beraber. Öncelikli olarak şunu hatırlatayım. Siz bugünün kazananısınız arkadaşlar. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Salça dedik, haki dedik. Kendimizi...
Hayır sormaz dedik.
<laughs> Hayır sormaz, doğru, onu unutmamalıyım.
<laughs> Lütfen.
Ama harika kelimeler bildik. Zaten yarışmayı seyredenler de bir yandan demiştir yani. Çok güzel kelimeler de yakaladık. dokuz bin yetmiş lirayla finale geldik. Final etabında çok iyi bildiğiniz üzere size ilk başta dört, beş ve altı harfli lingo kelimeler soracağız. Eğer dört harfli olan lingo kelimeyi o yüz yirmi saniyemiz içinde bilirsek kasamızda biriktirdiğimizin yarısı olan dört bin beş yüz otuz beş lira cebimizde olacak. Hızlıca yapacağımızı umuyorum. Hemen arkasından arkadaşlar size beş harfli bir lingo kelime soracağız. Onu da yakalarsanız dokuz bin yetmiş lira. Yani biriktirdiğimiz e, tutarı alıp gideceğiz. Ama bence durmayacağız. Hemen arkasından efendim altı harfli lingo kelime soracağız. Onu da yakalarlarsa kasalarının iki katı olan on sekiz bin yüz kırk liraya ulaşacağız. Fena değil. Tam bu noktada kaldı ki bu altı harfli kelimeyi bulmasak bile kasamızda biriktirdiğimiz bizim olacak. Kaybedeceğimiz bir şey yok. Ama tam bu noktada şöyle bir süremize bakacağız. Yeterli bir süre olduğunu düşünürsek Size süper lingo kelime için devam edip etmeyeceğimizi soracağım ki onun tek başına değeri elli bin liradır.
Evet.
O
Güzel para.
Güzel.
kelimeyi de yakalarsak, <laughs> o kelimeyi de yakalarsak bugün buradan toplam altmış sekiz bin yüz kırk lirayla ayrılabiliriz.
<laughs>
Güzel tutar.
Evet. <laughs>
Şöyle yapalım. Her zaman olduğu gibi ilk başta bunu bir düşünmeyelim. dört beş altıyı hızlıca bir halledelim.
Hı hı.
Sonra bakalım yol bizi nereye götürecek. Sıkıştığımız bir yer olursa da pas demeyi unutmayalım. Çok süremiz boşa gitmesin, olur mu arkadaşlar?
Tamamdır.
Efendim çok e, böyle siz de sevdiniz bence. Harika, sempatik. Hem de iki tane çok başarılı üniversite öğrencisi, diş hekimi adayı bizimle beraberler. Bakalım neler olacak. İlk dört harfli lingo kelimeleri ekrana gelsin ve yüz yirmi saniyeleri başlasın. Buyursunlar. Kelimemizin ilk harfi Y ve süremiz başladı.
Yalı Y A L I.
Hemen geldi yalı, deneyelim.
Yazı Y A Z I.
Yazı olabilir mi?
Yakı Y A K I.
Yakı geldi, yakıyı deneyelim. Neden olmasın?
Çek.
Sadece on bir saniyede. Çok güzel oldu. Berat'ı övmeyeceğim çünkü biliyorsun her övdükten sonra.
Nazar değiyor. <laughs>
Ama on bir saniye süper oldu arkadaşlar. Böylece kasamızda biriktirdiğimizin yarısı olan dört bin beş yüz otuz beş lira şu an dikkat edersen Berat cepte. Bunun devamını getireceğiz belli ki. Hiç hızlarını kesmiyorum. Duru ve Berat için şimdi final etabının beş harfli lingo kelimesi ekrana geliyor efendim. Bakalım ilk harfi neymiş, buyursunlar. Kelimemizin ilk harfi B.
Boyun B O Y U N.
Boyun deneyelim. U var orada değil.
Burma. B U R M A.
Burma, hemen deneyelim burmayı. Şahane oldu.
Bulut. B U L U T.
Bulut olabilir mi? İki harf lazım.
Bulgu B U L G
Olsun, deneyelim. Bulgu geldi hemen. B U L G U. Şimdi iyi düşünelim.
Pas.
Pas diyelim gelmeyecekse. Pas dedik efendim. Süremiz boşa gitmesin.
K.
Buketmiş oysa. Hemen geldi yeni kelimemiz D ile başlıyor.
Dolap D O L A P.
Dolap geldi.
Dolma D O L M A.
Dolma geldi hemen. Neden olmasın? Buket bizi biraz üzdü. <laughs>
Evet. <laughs>
Ay.
Hay Allah.
Evet.
Efendim. Çok da ya orada birazcık ufacık bir zaman kaybı yaşadık ama yine de fena değil.
Ketler.
Kasamızda biriktirdiğimiz dokuz bin yetmiş lira şu anda dikkat ederseniz cebinizde.
Evet.
Evet. Ne kadar süremiz kaldığını gördünüz mü?
elli beş saniye mi daha mı az?
altmış küsürdü sanki ama.
altmış beş saniyemiz.
Aa, çok iyi.
Çok iyi.
<laughs>
Şimdi bunu biraz daha hızlı bulmaya çalışalım.
İnşallah.
Yapabiliriz. Hadi inşallah.
İnşallah. Deneyelim.
Güveniyorum size. Berat.
İnşallah.
Hadi bakalım. Ayrıca beş harf riskini de attık. Yani salça artık yok.
Evet.
Şimdi.
Yedi de salçalı.
<laughs> Keşke demeseydin. Belki çıkabilirdi. Ama şimdi bakalım.
Baktım.
O kısma bakacağız. Şunu bir halledelim, oraya bakacağız. Efendim şimdi Duru ve Berat için final etabının altı harfli e, lingo kelimesi ekrana geliyor. Hadi buyursunlar bakalım. Kelimemizin ilk harfi O.
Oymacı. O Y M A C I.
Oymacı geldi, deneyelim.
Otlakçı. O T L A K Ç I.
Otlakçıyı deneyelim hemen. Maalesef zaten yedi harfliydi. Otobüstü. Şimdi hemen geldi yeni kelime. G ile başlıyor.
Gambaz. G A M B A Z.
Gambaz. G A M B A Z. Gambaz olabilir mi?
Yok.
Sözlüğümüzde yoktu. Hemen geldi yeni kelimemiz. Şimdi dikkat edelim.
Berat.
F ile başlıyor.
Farsça. F A R S Ş.
Farsça geldi efendim. F A R S Ç A. Türetelim.
Pas.
Gelmiyorsa pas diyelim istiyorsanız, yeni bir harf gelsin.
Pas. Pas.
Pas dedik efendim. Neymiş?
Fincan.
Fincanmış.
Fincan.
Sakin olalım, süremiz uzun.
Kimyon. K I M Y O N.
Hemen deneyelim kimyon. Ne doğru yerde?
Kulvar. K U L V A R.
Kulvar. Kulvar geldi. K U L V A R. Hadi dikkat edelim. N de zaten vardı. L nerede olabilir?
Katran. K A T R A N.
Katran zaten olmayacaktı ama ah.
Ah, evet.
Kulvar çok yardımcı olmuştu aslında bize. Belki bir beş on saniyemiz.
<laughs> Alsın.
Evet. Olsun.
Üzdü. Vallahi beni biraz üzdü. Çünkü yakalayabilirdik.
Evet.
Yani belki dediğim gibi bir üç beş saniye daha olsaydı bir ihtimal gelebilirdik arkadaşlar ama hiç sorun yok. Günü birinci tamamladınız.
<laughs>
Ayrıca elimizde boş gitmiyoruz. Bugün yarışma boyu hak ettiğimiz, kasamızda biriktirdiğimiz <laughs> dokuz bin yetmiş lira sizindir. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Ya nasıl tatlılar görüyorsunuz değil mi? Duru özellikle.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Elimiz boş gitmedik.
Evet, gayet iyi.
Evet, gayet iyi.
Lütfen
<laughs>
Olsun.
kullanırken de beni hatırlayın.
Teşekkür.
Lingo Türkiye ailesini hatırlayın.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Siz de bizi hatırlayın.
Siz de bizi hatırlayın.
Efendim hatırlayacağız.
Unutturmayız zaten.
<laughs> Berat seni unutmak biraz zor olacak.
<laughs> Beni unutmazsın.
Arkadaşlar ben çok keyif aldım.
Biz de çok keyif aldık.
Biz de öyle.
Çok teşekkürler.
İyi ki geldiniz.
Çok teşekkür ederiz.
Ayaklarınıza sağlık. Lütfen e, arkadaşlarınıza da bizden selam söyleyin.
Baş üstüne.
Onlar da başvursunlar. Bütün üniversitenize haber verin. Onlar da başvursunlar. Çünkü biz burada efendim gördüğünüz gibi güzel zaman geçiriyoruz.
Üstüne de e, bir şeyler kazanıyoruz. Bazen çok yüksek rakamlar kazanıyoruz. Bazen böyle biraz az kalıyor ama güzel zaman geçiriyoruz. En önemlisi umarım sizler de evlerinizde güzel zaman geçiriyorsunuzdur. Ayrıca isterseniz siz de gelin burada bizimle beraber olun. Şu aşağıdaki telefon numarasından veyahut iletişim adresinden lütfen başvurun. Burada gelin. Gördüğünüz gibi gelenler mutlu. Bakalım.
<laughs> Siz de gelin. <laughs>
Sizler de gelin. Sizleri de bekliyoruz. Ee, ayrıca T R T bir ekranlarından ayrılmayın. Bizden hemen sonra ana haberle efendim yayınımız devam edecek. Sevdiklerinizden hep güzel kelimeler duyacağınız bir hayatınız olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.